Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Cargo Simulator Türkiye'nin, Türkiye yapımcılarının bugün yapmış olduğu oyunun hilesini çok zor bir şekilde olsa bile buldum.
Ay.
Ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte oynayacağız. Evet. Gördüğünüz üzere oyunun şu an en hızlı...
Ben niye yokum? Ben niye yokum?
Sen niye yoksun? Sen nerelere gidiyorsun?
Her videoda ben olurum ama arkadaşlar bu videoda ben yokum.
Hayır, bu oyunun multiplayer'ı var.
Ağlayacağım. O zaman hadi oyna. Gece geleyim size.
Dur dur, sen nerelere girdin? Ne taraftaydın? Lan dur.
Dümdüz gidiyorum.
Ya bir dur dur. O zaman yerimizi kaybederiz. No. Abi yemin ederim.
Oğlum ya ne oluyor arkadaşlar, gördünüz kendisi ne yap yani. Oynuyor.
Ya he he. E niye ilerliyorsun peki?
Sana niye yemek istedim?
E salak, o zaman olmazsa ne olacak? Abi hiç kafası tutmuyor arkadaşlar. Bu arada siz de like atabilirsiniz. Like atan...
İsa'ya gayet varsa amin.
<laughs>
Like atmayanı, abone olmayanı, bildiğim arayana. İsa'ya izledik karakteri amin.
Lan ne diyorsun? Ne tarafta şimdi?
Ne bileyim? Haritadan bak. Tam önündeyim.
Ha diye bu taraftasın herhalde sen. Aynen dur.
Hayır abi G basıyorsun oğlum. Babus.
Bekle bekle, sen yerinde dur. Azıcık arkadaşlar beni geçmiş. Like atıp bana abone olabilirsiniz, gene söylüyorum.
Arkadaşlar eğer bana da abimin kanalı açmasını istiyorsanız 15.000 like.
Evet, Harun'a kanal açacağız. Oğlum bir tane aa diye aha.
Geri gidiyorum ben de. <laughs>
Harun ben geç.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ana.
<laughs>
Lan ne diyorsun gar? Ben senin önünü kestim.
Basıyorum. No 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 no.
Dur ben de basıyorum. Harun yanımdan kaçtı gitti. Dur dur. Dur benimki 26 oldu dur.
Çok güzel.
Benimki max vardı. İç ışığını da yaktım arkadaşlar. İç ışığı yeşil. Galatasaray ve... Aa dur dur azıcık. Öne bak. Aa çarpmış. Bana bakmaktan yanımda oynuyor bir de. Harun Harun Harun. Dur.
Selamünaleyküm. Tamam.
Arkadaşlar şu an basıyoruz. Oyunun en hızlı tır bu arada. Niye basmıyor diye.
Ve çok güzel. Wow. Lan bu ne ya?
Ya bir kere frene bas. Bir kere.
Bak abi gördünüz mü? Ay ay nasıl tutmak istemiyorum. Dur bir dakika. Neredesin sen? Aa, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Anam.
Önünü kestim. Geçemezsin. Yok.
Lan ben geçtim gene.
Aha, ama ben düşüyorum. Dur bir dakika arkadaşlar. Böyle basarak en fazla kaç Şey olabilirsiniz. Bin olmayı bekliyorum ben.
1000 mi? Daha yeni yüzü geçmişiz. 1000 olmak zaten imkansız da.
Yok bana ne?
Üf, 150 olduk. 150 tamam, güzel gidiyoruz. Ama virajlar virajlar. Aga yapmayın aga. 160. Şu an hızı kaybedersem var ya. Uf, 160.
Oyun çekesi.
200 arkadaşlar. Bugün SF 200 basar mı? Yorumlara yazın. İleri almayın bakın. Hemen yazın şu an durdurup videoyu. Uf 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 uf. Ankara'ya fena gidiyoruz. 178. Arkadaşlar bu arada bir yük almadık ki gidip direkt tırlarımızı alabilirim. Harun'la gittik, tırları aldık. Harun arkamdan geliyor şu an, Harun cihazına baktığımda. Şimdi arkadaşlar ben 178'e çıktım.
Allah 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 Allah.
Hadi bas hadi.
Oyun çok hızlı.
Hadi. Ya abi ben gaza bastım halde bunun niye 178'di?
Basamıyorum. Bırakıyorum şimdi ben tıya sadece direksiyonu kontrol ediyorum.
Ben de hızlı. Anam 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 benimki 170.
Oyun beni bekliyor ama görüntü açımda görmüyorum.
Anam bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Allah.
Lan oyun bak. Bak oyun enzi.
Ne diyorsun? Lan dur yavaş yavaş.
Bakın.
Ya abi birbirimizi bekleyelim. Tamam ben yavaş yavaş geliyorum.
Tamam.
Deli. Uhu. Böyle bir sağdan bir. Tamam basabilirsin.
Oyun ya.
Ya da dur aynı yerde başlayalım dur.
Moya verdim ben.
Dur bekle ben de yanına geliyorum. Tırcıların molası. <laughs> Şöyle fake amzoleriyle gideyim hemen.
Selamünaleyküm. Seni görüyorum bak.
Aleyküm.
Ne nasılsın?
Eyim.
Bir dakika.
Tırcıların intikamı. Hadi bas.
Dur dakika, kameraya yakınlaştır. Abi bir de koltuklarda adam da yok.
Aynen adam gözükmeme sıkıntısı var.
Aa, olamaz.
Yapamamışlar.
Hayalet sürüyor. Kaçacağım ben. Kaçacağım.
Ben basıyorum.
Hayalet sürücü. Hayalet sürücü.
Lan niye geri basıyorsun?
Hayalet sürücü. Kaçacağım.
Harun ya beni bekle.
Oğlum sen neydi?
Sen de hayalet sürücüsün.
Bir baksana bana. İçeriden bir bak. Bakayım hayalet mi ne?
Seni
<laughs>
lan yana geç yana.
Hayır olmaz. Ben de hayaletim. Neredeyim ya ben?
Dur ben de bakayım bir.
Şurada.
Aynen yoksun sen. Bas git.
<laughs> Yok mu?
Bas git yoluna kardeş.
Basıyorlar.
Dur ya aynı yerden gidelim Harun.
Abi ben seni görüyorum.
Ben giyiyorum. Bak.
Ya.
Seninki de konuşuyor. Annemden seni kaybetmemeye çalışıyorum. O sana hızlı frene basıyorum. Allah! O ne lan?
Tamam tamam hadi bas.
Bir anda yakınlaştım ki. Korktum.
Lan ben köşeye sıkışıyorum.
Ne yapıyorsun?
Harun sıçtın.
<laughs> Sen dedim ben teşekkür ederim.
Ya Harun beni bekle ya.
Tamam, ben seni ilk demoya veriyoruz.
Tamam benzini maxlayak gelmişken değil mi?
Aynen.
Tam benzinimi böyle çok benzinimiz vardı da yani biz yine maxlayak.
Aynen.
Hafif köşesinde dur, biz de alacağız benzini.
Tamam. Benzin arıyorum ben.
Evet hadi gel. Hadi hadi. Tam geldi. Hemen basıyoruz benzinimizi. Şu an arkadaşlar onun basmaya başladı. Ben de basıyorum. Bak bak benzin basarken hareket ediyorum. Beni görüyor musun?
Nasıl bakayım ya?
Dış kameraya geç. Gördün mü? Benim ucum çıktı. Bak şimdi geri geldim.
Ha?
Lan siktir.
Ey becerdim.
Ana benim benzin maxlandı.
Benim de.
Lan el freni çekmişsen ne bu? Be dur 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 ben biraz tamam tamam hafiften öyle. Al senin. Lan oyun dondu.
Çıkacağım ben.
Hayır dur, niye ileri basıyorsun?
Basamıyorum zaten.
Geri gel. Noob musun sen? Benim oyunum dondu.
Benim de dondu. Hı.
He yalancı.
Selamünaleyküm. Neredesin lan sen? Lan! Arkamda kimse yok. Hayalet oldun abi sen.
Hayır dur dur oyuna tekrar gireceğim. Abi oyunun içine ettin ya.
Hayalet oldun ama sen.
Safteri. Abi yemin saf ya. Tam da orada çarpılır mı? Oraya bir tane bir oyuncu çarpmadı. Kodunu göster, kodunu.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben de onun kodunu yazıyorum hemen.
İşte. Aa,
Kaçmış? Multiplayer
bir günde sıçmayayım ya.
L66 Z J Z J M, evet Z J 4, evet. Okey dedik, bakalım harita açar mı?
Arkadaşlar ben para gibi harcanıyorum ama ölüyorum hiçbir şey. Anlamıyorum kardeşim ya ben böyle şey. Oynamayacağım ya.
Ne diyorsun yok?
Parayı kuyus gibi harcanıyorum.
Ne diyorsun? Noob musun sen?
Değilim aman.
Peki alacağım şey hiçbir şey. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Eyvallah.
Kardeş sen bir noobsun. Azıcık beni bekle, ben de geliyorum.
<laughs>
Farları aç kardeş.
Dedi.
Gecenin bir vakti.
Fayımı ben değiştireceğim.
Senin var ya, senin bir daha yolda durduğunu göreyim.
Ya bana ne?
Gibi. La oğlum iyi ki içinden geçtim zaten. Ay ben seni geride bıraktım, görükmüyorsun sen.
Tamam.
Tamam ben de freni basayım da azıcık. Şöyle hafiften ilerleyeyim ama böyle 29'dan bıraktık gidiyor. <laughs> Oo Harun, Ankara'ya geldik. Sen neredesin? <laughs>
Ne bileyim.
Lan seç. Tamam hadi. Tamam sen ben.
Ha, bacak mısın ben? Ben giyiyorum. Ama acaba kaç çocuk giyeceğim? Yani ya ben diyorum.
Lan! Benim oyun bug'a girdi. Basamıyorum. Dur. Dur dur. Polis çevirmesi. <laughs>
Esas polis filminde hayaldi ya, ona benzedi.
Polis. Aynen.
Polis böyle yönünü kesti. Esas da.
Sen de gittin oraya çarptın abi ya. Dur polis çevirmesi.
Yo, ben başlayacağım bana ne?
Ben de bastım. Hop.
Ben gidiyorum.
64. RZM 64.
Oh.
Oh ben de bastım. Sen kaç bastın şu an?
Ne bileyim?
Aa dur buradan dümdüz.
Yürüyorum, yürü.
Harun bu arada buradan dümdüz devam ediyoruz. Bu bir tane tabelalar var ya, gördün mü?
Tamam geliyorum.
Tamam ben geçtim. Kırmızı ışık ihlali 490.
<laughs>
Oo mis. Burada mis basılır.
Aynen.
Abo adam yan... Farlarını aç.
Tamam.
Şöyle.
Oğlum zaten açık. Neyse.
Tamam. Farlarına bak. Anam. Ankara'ya fişek hızıyla gidiyor. Lan. Lan yavaş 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 ya.
Oğlum içine çıktın abi, neyse.
Aa, Ankara'ya neredeyse geldik. Buradan yükü alabiliriz belki. Kime? Aa, geldik Ankara'ya diye tabelası yandaydı.
Tamam.
Kanka.
Sakın beni geçme. Ben senin için moya verdim. Lütfen evladım. Neden önce git bana ne?
Şimdi ne tarafa döneceğiz? Dur bir, düz mü?
Oyna oyna oyna.
Düz mü?
Ne bileyim ayol. Dümdüz gittim ben.
Ha tamam dümdüzmüş. Dur dur buradan.
Yürü ben alacağım ilk. Hadi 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 giy.
Tamam kısa. Senin.
<laughs>
Senin var ya.
Hadi. Oyun ben de gelmiyor ha. Ben seçiyorum, ben seçiyorum, ben seçiyorum.
En kısa yükü al. Ya kısa seç ya ben.
Bu.
Hı? Yani kısa bir şey. Alacağım mı ki?
Aldım. Tırmaya kısa.
Ey git. Hani sen yürümüyorsun?
Tamam.
Ha tamam yürüdü. Ben de arkadaşlar onu burada bekleyeceğim.
Ben yemekten sıkı. Nuh. İnşallah bir günde gebersin.
<laughs> Ne diyorsun? Oo, ben ölsem bu kanalı kim yönetecek?
Ben.
<laughs> Sen.
<laughs>
Arkadaşlar duyuyor musunuz ne dediğini? Videodan.
Hayır, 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 fake yoy.
Ha, fake Harun lol.
<laughs>
Çok çok.
Fake Hamza yok. Hayır. Fake Harun yok.
Ya abi sen yükünü alamıyorsun.
<laughs>
Beceriksiz. Aa oldu adam.
Gidiyorum. Kapıdan çekil, ben geliyorum.
Bak biraz. <laughs>
Ben geliyorum.
Şimdi bakalım daha yolda yok. Nereden çıkacağız? Duvarlardan mı uçacağız? Lan becerdin. Tamam çıkıyorum ya. Lanet olsun.
Hadi, hadi, hadi. Hadi gerizekalı.
Lan sus. Evet, becerdi bir şeyin içine. Sen ne tarafa döneceksin?
Oğlum dur dakika, ne oldu?
Ya beceriyorsun. Nasıl her yere çarpıyorsun? Bu tarafa mı? Ne tarafa?
Oğlum bir sus. Zaten arabayı çıkaramadım. Dur bir dakika, ne var?
Bariyer var, bariyer. Tamam dur. Dur çok geldi. <laughs> Tamam tamam tamam.
Şöyle dümdüz.
Tamam çok dümdüz gittim bu tarafa.
Tamam. Bu abi neye gideceğimi biliyorum. Sen gerizekalı mısın?
Abicim bir yandan onun cihazını izliyorum, bir yandan benimkini.
Lan
Tamam. <laughs> Ya tamam da ben döndüm da. Yoksa sen bana vuruyordun. Hadi geç.
küfür söyleyeceğim ya en sonunda adama. <laughs>
Tamam hadi basabilirsin artık. Tamam sen önden git. Ne tarafa döneceğiz?
Oğlum ben dönüş gelmedi.
Geldi geldi işte. <laughs>
<laughs> Ben gerizekalı ya.
Çarp.
Su tayfa, su tayfa.
Gerizekalı sensin. Tamam hey dön. Dön, o tarafta bir tane tır galerisi de var. Belki bunun daha iyi renkleri varsa onlardan alırız belki.
Aynen. Sarı rengi ben sevmedim ya.
Ben de değiştireceğim gri rengi. En son gri renk bulmuştuk galeride, bir de yeşilini. Ben grisini tercih etmiştim de belki o galeride farklı bir şey vardır da gidip alırız. Hadi bakayım. Gidiyoruz. Benzinliğin hemen böyle yakınlarında arkadaşlar tır galerisi var. Biraz bir böyle 5 kilometre uzaklığında. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bu?
İyiyim.
Kardeş ne diyorsun ya? Benzinliğe evet arkadaşlar geldik.
Oğlum beni geçme. Bak.
Zaten yol dümdüz gidiyor ki. Dönüşlerde seni göreceğiz kanka.
Aha, yorumu değiştirdim.
Ne?
O.
Hayır, dümdüz gidiyorsun şu an. Açsana bir diğer haritayı. Tamam sen. Ama yine aynı yoldan gidiyorsun da dümdüz gittiğini gene becerdin. <laughs>
Ben geliyorum şu an bitti benim.
Ya of, sen de yüklü tırsın diye dis atma bana.
Evet, ben yüklüyüm.
Tamam, ben de yüksüzüm.
Tam böyle.
<laughs> Bunu bitiririz biz. Hadi hadi gidiyoruz, yeter. Buralarda olması lazım tır galerisinin. Duracak mıyız?
Yok.
Niye?
Ne bileyim.
Yarın ben tamam.
Geleceğiz, değiştireceğiz.
O ne yapıyorsun?
İyiyim. Nerede sen?
Burada. <laughs> Hop, gördün mü, ben buradayım.
Ne bileyim.
Hadi ya geldik.
Oy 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 oy. Hemen yan yan gidiyor.
Ya.
Baba bak abi benim şeytan bakışım bu.
Yaz! Becerdin öküz.
Bu mavi.
Bu değil. Bu zaten külüstür. Külüstür.
Peki bu?
Bakayım o muydu? Geri gel. Yok, bu da değil. Geri ileri. Bu da değil. Yokmuş. Benim peki dükkanımda çık.
Dur abi ama bana bu siyah basıyor mu hızlı?
Hangisi ya? Bu kötü basıyor ya. Benimkinin de nasıl şeyler varmış? En hızlı tır herhalde bende de yok. Aynen yok. İki tane aynı renkte tır var ama. Ronald Ronald.
Direkt ben abi şu siyah tesisatını aldım. Güzel bir
Bekle, bende de aynısından var böyle maske TS abi bir şey. Tamam, hemen bunu. Anam! Anam! Ana! Tırın tipine bak.
İç kamerası o benim de abi aynısı. Yani şu anda ikimiz de aynı model tır var. Cidden.
Yeah.
Hı?
Harun bir sunucudan çık diye.
Bak.
Dur, bir yere gitme, dur. Dur dur.
Ama nereden çıkıyor ki?
Ben çıktım.
Nereden çıkıyor?
Tamam, şimdi ben sunucumu açıyorum hemen.
Aha ya bu kadar da bundan yeter arkadaşlar, görüşmek üzere başka bir odada bulursunuz size.
<laughs> La tamam, birbirimizin renk tırlarını görelim.
Ya ben öyle mi?
E C K E C K
A few moments later. Yani bir saniye sonra. Bir saniye sonra.
V3. Uf, V3 güzel bir koddur. Harun şarjı tak.
Oğlum sağ nerede?
Orada. Evet, bakayım senin tırın değişmiş mi? Bu
Kapı.
Oha, o kadar küçük bir tır ki.
Ha.
Şunun minicik ufakcık tefekliğine bakar mısınız ya? Ne tatlı.
Yo. Neredesin sen?
Aa tamam. Ben buradayım kanka hemen.
Ben bu eve alayım.
Ne tarafa döneceksin?
Hı?
Bu tarafa, bu tarafa da. Benim döndüğüm tarafa.
Tamam. Tamam.
Tamam bekliyorum.
Tamam.
Lan! Benim de 5 kaldı.
Tamam. Abi şey.
Arkadaşlar burada bir video yükleniyor, hemen yüklensin. Lan dur, lan dur. Lan! <laughs> Abi.
Abi modifiye et.
Tamam şurada bir duralım da modifiye edelim hemen arkadaşlar.
Durmadan ben direkt modifiye edeyim.
Seri şuradan şunu alacağım. Bunu. Sonra bunu alacağım.
Tamam.
Hemen serisinden. Of fena değil. Bu üst yazılar bir takılsın abi böyle. Böyle bunu bu olsun. Far olarak sarı olsun. Bayrak direkt şu Galatasaray'ı aldık. Yanına da Atatürk'lüyü alalım. Hemen serisinden bir şunu da yapıştırdık. Hayır dur, bu değil. Tamam bu. Süspansiyonla uğraşmayacağım. Ne bu? İç ışık, aynen. İç ışık. Belki şu olabilir. Ben modifiyemi bitirdim Harun.
Sen ne çabuk bitirdin?
Oyun. Benim bitti vallahi.
Ha ben.
Ha, sen daha farlardasın.
Hmm.
Arkadaşlar ya da neyse bugünlük yeter. Belki bir sonraki videoda hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.